Dosyayı çekmecenize koydum.
Yaşananlar yüzünden kendini suçluyor. Saldırgan tavırlarının sebebi bu. Lütfen kusuruna bakma.
Beyefendinin hareketleri gerçekten garip.
Aslında Francis'e bir noktada katılıyorum. Açıkçası ben de merak ediyorum. Selin'i kurtardın ama sen nasıl hayatta kalabildin?
Mücadele ettim. Hayatta kalma içgüdüsü.
Evet ama onlar silahlıydılar.
Beni önemsediklerini sanmıyorum. Hedefteki Selin'di. Daha doğrusu sizdiniz.
Biliyorum.
Peki ama neden? Teröristlerin size ne işi olabilir?
Ben sadece bir figürüm Ömer. Tüm amaçları benim üzerimden kamuoyuna bir mesaj vermek.
Selin gerçekten hayatını kaybediyordu. Sürekli benim cesaretimi konuşuyoruz ama gerçekten çok korktum.
Abla,
Hı.
babam neden Ömer'le baş başa kalmak istedi sence?
Daha yakından tanımak istiyordur.
Francis gibi sorguya çekmez umarım.
Hı. Sanmam. Yani ben benim herhangi bir sevgilime böyle davrandığını görmedim.
Sevgili mi? Yok abla, daha neler? Ne alakası var? Ömer arkadaşım benim.
Aynen. Arkadaş.
Yani arkadaşım.
Selin'in yeri bende bambaşkadır. Özellikle annesinin kaybından sonra.
Selin de size çok düşkün.
Öyledir. Yalnız şu sıralar sanki benim yerimi sen almışsın gibi ha? İki cümlesinden biri Ömer oldu. Başlarda bu durum bayağı bir canımı sıkıyordu. Yok Ömer şöyle dedi. Yok Ömer'le böyle yaptık. Yok Ömer'le buraya gittik. Dedim ne oluyor? Kimmiş bu Ömer? Şaka bir yana Selin'in sana ne kadar değer verdiğini görebiliyorum.
Selin benim için de çok kıymetli.
Birazdan kim olduğunu anlayacağız Ömer Bey. Bakalım Hartley odadan çıkınca o çekmeceyi açacak mısın?
Efendim Francis.
Rahatsız ediyorum ama mister Lovat Türkiye'ye giriş yapmış. Telefonda. Sizinle görüşmek istiyor. Bir cevap verirseniz iyi olur.
Tamam, hemen geliyorum. Kusura bakma Ömer, benim kısa bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyor. Aciliyeti olan bir durum. Sen lütfen keyfine bak, ben hemen dönerim.
Hadi Ömer. Aç şu çekmeceyi. Göster bana gerçek yüzünü hadi. Hadi çıkar telefonunu. Aferin sana. Şimdi ayağa kalk bakalım. Hadi kalk ayağa. Hartley gelmeden o belgelere ulaşman lazım. Kalk hadi. Aferin sana akıllı çocuk. İşte bu. Şimdi tek yapman gereken o çekmeceyi açmak. Sen çekmeceyi aç, gerisini ben halledeceğim. Bakalım Hartley'e o zaman ne anlatacaksın?
Yeniden hoş geldiniz mister Lovat. Dediğim gibi bugün otelinizin tadını çıkarın, dinlenmenize bakın siz. Yarın için buluşma saatini size ileteceğim. Zaten otelinizde oluruz. Tamam, hoşça kalın.
Babacığım.
Hı.
Ömer'i çok sıkıştırmıyorsun değil mi?
Nereden çıkarıyorsun kızım? Sohbet ediyoruz işte.
Nasıl buldun peki?
Konuşuruz sonra.
Ya baba, anlat işte biraz.
Kızım ne anlatayım işte. Gayet kibar bir çocuğa benziyor.
Hadi Ömer, Hartley gelecek birazdan. Acele et, hadi. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyor bu? Ne oluyor? Sen yaptın Ömer. Sen yaptın.
Demek beni küçük sürprizlerle şımartacaksın Francis.
Çekil be. Bu sefer işin bitti Ömer.
Ne oluyor Francis?
Sen yaptın. Biliyorum, gördüm, sen yaptın.
Yeter artık. Bu ne saçmalık? Çık dışarı.
Bu adam sandığın gibi biri değil.
Çık dışarı dedim sana. Derhal.